boyayıp hemen bembeyaz kağıdın ortasına fırçayı sürdüm, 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 damlattım.
Fırçası damlattım.
Üstüne de beyaz boyayı, fırçayı böyle püskürttüm. Oldu sana simsiyah gökyüzünde yıldızlar.
Ya bu olmadı. Açık söyleyeyim.
İlk Ebru çalışmam, sulu boya Ebru çalışmamda.
Hı hı.
Olsun.
Bir
Gülseren Hocam, sizden bana çok önemli, çok güzel bir hatıra.
Biz mükemmel bir şey, mükemmel bir şey beklemiyoruz ki biz yani.
Evet.
Tamamen
olmaz.
Ben bir seslendirme yaparak hocama bir hatıra bırakmış oldum.
doğaçlama olarak. Evet.
O da bana bir hatıra vermiş olacak.
Yani
Güzel gidiyor bence. Aslında ufuk, ufuk çizgisindeki renkler harika.
bence de güzel gidiyor.
Kadın o kadar önemli değil. Çünkü kadın sonuçta turnalarla... E,
Yaralı bir kadın birazcık da.
yani silüet o kadar önemli değil. Çünkü okur da düşünür kim bu kadın diye. Çok da belirli olmaması <laughs> gerekiyor.
Tabii.
Şimdi bir şiirsel dizeyle daha devam edeyim. İnsanın insanı anlaması ve yargılamaması üzerine, empati kurması üzerine bu dizeler. Bilmiyorsun. Yargılama beni ey insan, öteleme. Boynumda senden erken, çok erken verilmiş hükümsüz bir yafta. Bilmiyorsun nasıl yaşıyorum. Hangi yollardan geldim, hangi yollara gidiyorum.
Ya.
Ayazın içinde görebildiğim en doğrularla ısınmışım insanlığa uzanan ellerime nelerin bulaştığını bilmiyorsun. O elleri nasıl yıkadığımı, çaresizliklerin içinde ne çareler yarattığımı, kuzuyken kurda dönüşmemek için ne tavizler verdiğimi, karan- karanlıklarımı nasıl aydınlatıyorum, nasıl avutuyorum kendimi bilmiyorsun. Uçurumlara sürüklerken birileri masum hayatları, o karanlıklara nasıl direniyorum? İçimde ne zemheri savaşlar var bilmiyorsun. Her savaşta bir ışık nasıl büyüyor içimde, nasıl yaralarımı sarıyor sarındığı yerden, nasıl sarmaşıklar büyüyor. Dört bir yanıma nasıl yayılıyor bilmiyorsun. Yargılama hoyrat yüreğinle, çünkü sen hep bir ılık bahardasın. Kıştaki insanı bilmiyorsun.
Ya hocam sanki böyle sihirli bir el renklere değiyor. Hangi renkten ne kadar alacak? Nereye ne kadar daldıracak? Arada sırada fırçayı yediğini bile gördüm yani sanki hocam.
<laughs> Yiyorum ya.
<laughs> Boyalara da aşıksın galiba. <laughs> Boyaları
Bir gün yeğenim dedi ki, teyze dedi sen boyaların tatlı mı? Yok yavrum tatlı olur mu dedim.
Yiyecek yani.
Ondan sonra şey dedi, sen devamlı yiyorsun dedi.
sokuyor ağzına, sen video seyretsen.
Ben de yok yemiyorum ya. Ben dedi, ben de yedim de dedi. Baktım hiç iyi değil dedi.
Ama demek ki sen boyanın tadına alışmışsın ya da sevmişsin. Boyanın tadı güzel geliyor.
Çocukcağız sen de yiyorsun diye. Ben de yedim de diyor. <laughs> Anlamadım bir şey. Hoşuma gitmedi diyor.
Ya.
Hmm, şurayı da alalım hepsini.
Yani renkler çok ilginç bir şekilde buluşuyor. Mesela yani o gözü o şeye gelebilmek için kaç yıllık kaç yıllık resim ama kaç yıl?
Ben on üç yaşında öğretmen okulunda, ya ilkokuldan beri, ne on üç yılı, doğduğum günden beri resim yapıyorum.
Evet, babaannen ve ben kitabından biliyorum. <laughs> Küplerin içine girdiğini, kök boyaların nasıl ayrıştığını, aşık olduğunu hepsini okuduk kitabında hocam ya. Bilge nine olmak çok özel bir şey. Bilge e, kadın. Ben bu resime, bu resimde birazcık neyi görüyorum biliyor musunuz? Yani bu kadın e, hani sulara bırakır kendini. Sulara bırakmamış. Hala e, yaşamak için mücadele eden bir kadın görüyorum ben burada. Değil mi? Sudan çıkmaya çalışıyor. Bilinmeze bakıyor.
Yani sizin anlayacağınız bu resim pek iç açıcı olmadı.
Ya şu anda bakıyorum. Dediğiniz doğru. Kısım kısım bana gönderin. Ben o e, göndermiş olduğunuz şeyleri okuyayım, size geri dönüş yapayım ama baya baya bu uzun olacak. Yani yarın nasıl tamamlayacağız koca bir kitapta koca cümleler? Ya da sadece üzerinde durmak istediğiniz e, şeyleri, örnekleri gönderin isterseniz.
Kime diyorsunuz, bana mı?
O yok şeye konuşuyor. Yayın eviyle.
Kolu, kolu da çok fazla koyu olmuş orası. Ya bunu ben bir daha çalışayım Nurhan. Bu iyi olmadı.
Olsun, en azından başladık, bir şekil yaptık. Bence bu çok hoş oldu. Ben sevdim. Bunu ilk deneme diye şey yapabiliriz. Ama renkler çok mükemmel uydu bence birbirine.
Yalnız şimdi şöyle bir şey var. Siz bana üç dört tane e, aynı e, şeyi gönderdiğinizde e, ben aralarındaki farklılığı görebiliyorum. Ancak kendim